Atılgan Ford'un daveti üzerine Ford Pro ekibi olarak Türkiye'ye buraya geldik. Özellikle elektrikli ticari araçlarımızı müşterilerimize tanıştırmak, onların deneyimlemesini sağlamak için buradayız. 3 tane elektrikli test aracımız var. Onları tek tek test etmelerini istiyoruz. Araçları test edip ilgili soruları, akıllarına takılan konuları da yanıtlamak, birinci ağızdan yanıtlamak için buradayız. Araçlar hakkında önce bir test ediyorlar, kullanıyorlar. Çünkü araç, elektrikli aracın farkı ancak test edildiği zaman anlaşılabiliyor. Onun konforu, kullanım kolaylığı. Onu yapıyorlar. Bununla ilgili soruları oluyorsa işte menziliyle nasıl şarj ederiz, nasıl bunu kullanırız, bunun getirisi nedir, götürüsü nedir gibi sorular oluyor. Onlara yanıtlamaya çalışıyoruz. Çünkü elektrikli araçlar içten yanmalı araçlara göre yaklaşık 7'de 1 oranında maliyet tasarrufu sağlıyor. Bu çok önemli bir avantaj. Ticarette zor. Ticarette böyle avantaj sağlayan araçlarda bence fark yaratıyor. Onları anlatıyoruz. Bununla ilgili detay sorular olursa onları anlatıyoruz. Ondan sonra bayi bize yönlendiriyoruz. Hala bu konuda ilgileniyorlarsa da ileride daha iyi siparişe dönmek üzere müşterimizi bayilerimize tanıştırıyoruz.
Evet.
Bu Ford Otosan fabrikasında yine geliştirilmiş minibüs versiyonumuz. Bu araçların birkaç özelliği var tabii ki. En önemlisi bağlı araçlar. Yani araçtan veri alıyoruz, veri veriyoruz. Böylelikle araçları uzaktan takip etme şansı veriyoruz müşterilerimize. Elektrik fiyatlarıyla bu deposu yaklaşık 100 kilometreyi 50 lira 60 lira arasında kullanıyor. Hele bir güneş paneliniz varsa bedavaya gelebiliyor. İçten yanmalı araçlarda bu çok daha yüksek. İşletme maliyetleriyle kendini yaklaşık 2,5-3 yılda geri kazanıyor. Yani amorti etmenin dışında size 6. yılda yeni bir araba kazandırıyor. Bu kadar bir avantaja sağlıyor.